Merhaba, merhaba değerli takipçiler. Merhaba arkadaşlar. Bekleyelim arkadaşların katılmasını ve gündemdeki bir konuyla ilgili sohbet edelim. Merhaba Alba, nasılsın, iyi misin? Merhaba Aşkın Eser Ali. Duygu nasılsın? Arkadaşların katılmasını bekliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Nezo nasılsın? Zeki merhaba. Teşekkür ederim. Ne güzel kalpler onlar. Melda Geyik. Olabilir, neden olmasın? Ama yani olsun diye değil, laf olsun diye değil, gerektiği zaman olmalı, öyle değil mi? İyiyim, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın Aşkın Eser Ali? Deniz Yörük merhaba. Nazan Nizos. Arkadaşlar, Şeyma Subaşı ile ilgili konuşmak istiyorum. Şeyma Subaşı sevgilisi kendisine, Mısırlı sevgilisi kendisine evlenme teklifi etti. Ve o arada evlenme teklifi sırasında hediye edilen yüzük mesele oldu. Daha doğrusu bu Şeyma Subaşı tarafından bir mesele haline getirildi bu konu. Şöyle ki basında, medyada, Türkiye'de bu yüzüğün değeri ve markasıyla ilgili haberler yapıldı. Ancak Şeyma Hanım, Şeyma Subaşı şaşırtıcı bir şekilde bu haberlere tepki gösterdi. Oradaki üslubundan, Şeyma Subaşı'nın tepki gösterirken ortaya koyduğu üsluptan, ki çok yanlış bir üslup o ve hiçbir hanımefendiye yakışmayacak üslup, böyle çirkin emojilerle filan süslenmiş bir yazı. Görmeyenler varsa o yazıyı sosyal medyada, Google'da Şeyma Subaşı açıklama diye yazarlarsa, yüzük açıklama diye yazarlarsa görebilirler. Hiçbir hanımefendiye yakışmayacak bir üslup, gazetecilere hitaben yazılmış, söylenmiş. Yıllarca Acun Ilıcalı gibi Türk medyasının en başarılı isimlerinden biriyle birlikte yaşamış, kah eşi olmuş onun, karısı olmuş, kah nikahsız da olsa sevgilisi olarak 8 sene, 9 sene, hatta nikahlı olarak da 1-1,5 sene, 10 sene civarında Acun Ilıcalı gibi başarılı bir medya patronuyla birlikte yaşamış, onunla çeşitli protokollere katılmış, onunla çeşitli görüşmelere katılmış, en azından ona eşlik etmiş her türlü bir hanımın gazetecilerle ne şekilde konuşması gerektiğini, ülkesinin medya mensuplarıyla ne şekilde iletişim kurması gerektiğini çok iyi bilmesi gerekiyordu. Hiçbir şey öğrenememiş Acun Ilıcalı'dan. Hiçbir şey öğrenememiş. Yazık, bu ifadeler son derece, son derece şaşırtıcı. Ancak Şeyma Subaşı ile ilgili onu tanıdığını, onu tanıyabildiğini, onu artık keşfettiğini söyleyenlerin aylardır, haftalardır yazdıklarını okuyunca, onlara bakınca şaşırmamak gerektiğini bir kere daha anlıyoruz. Demek ki iyi niyetli olmamak gerekiyor bazı kişilere karşı. Şöyle diyor, biliyorum cevap vermemem lazım arkadaşlar ama her şeyi bildiğini sanan basın bu açıklamayı hak ediyor. Burada bir çirkin bir emoji de var. Hem de bu açıklamayı çok iyi hissederek yapacağım. Eğer yüzük fiyatını dolar olarak yazsaydınız bir tık yaklaşabilirdiniz. Burada mesele şu. Gazeteciler, Türkiye'deki gazeteciler, biliyorsunuz hanımefendi İspanya'da İbiza adasında sevgilisi olan o şahsın evinde, İbiza adasındaki evinde onunla beraber evi olduğunu söylüyorlar. Bu şahsın da tam ne olduğu, kim olduğu belli değil. Neden bir insan hakkında sosyal medyada, internet ortamında açıklayıcı bilgi yer almaz? Madem bu kadar iş adamı, bu kadar zengin, o ayrı bir konu, onu ayrı bir video konusu yaparız. Bu beyefendinin hediye ettiği bir yüzük Amerika'da satın alınmış ve bu evlenme teklifinden sonra, evlenme teklifi sırasında kendisinin parmağına takılan yüzük. Vay, Türkiye'deki gazeteciler bunun değerini eksik yazmışlar. Çok eksik yazmışlar. Markasını yanlış yazmışlar. Mesele oymuş. Yok yazıldığı gibi 800 bin lira değil de işte onu 100'le çarpmak, bilmem kaçla çarpmak gerekiyormuş. 8 milyon bilmem dolarmış filan falan. Yahu dünyalar senin olsa ne olur be? Dünyalar senin olsa ne olur? 8 milyon dolar değil de 800 milyon dolar olsa ne olur?
Nedir bu üslup? Nedir bu bitmez hırs? Nedir bu tavır? Nedir bu? Ya, ne yapmaya çalışıyorsun? Ne olduğunu zannediyorsun? Yani evlenme teklifi alınca Mısırlı sevgilinden yani ne oldu? Yani o yüzük parmağına takılınca 8 milyon dolarlık benden, Ayşe'den, Fatma'dan ne farkın olduğunu zannediyorsun Allah katında? Ne yapacağını zannediyorsun? Ne olduğunu zannediyorsun? Hayretler içindeyim yani. Hayretler içindeyim yani. O emojiler unutulacak gibi değil. Hayat boyu unutulacak gibi değil. Bırak bizi, senin kızın artık okur yazar. Acun Ilıcalı'dan dünyaya gelen çocuğun o emoji, anne bu ne, niye böyle yapıyorsun filan diye sormaz mı? İleride konuşmaz mı? Düşünmez mi? Nedir bu hırs? Nedir bu üslup? Nedir bu? Yani bunu anlamak mümkün değil. Mümkün değil. Allah hidayete erdirsin. Allah doğru yolu göstersin. Okuyorum, okuyorum tekrar. Her şey, basın bu açıklamayı hak ediyor. Her şeyi bildiğini sanan basın bu açıklamayı hak ediyormuş. Hanımefendi böyle uygun görüyor. Hem de bu açıklamayı çok iyi hissederek yapacağım. Eğer yüzük fiyatını dolar yazsaydınız bir tık yaklaşabilirdiniz. Yüzük bir Amerikan mücevher firmasından alındı ve iddia edildiği gibi 800 bin lira değil. Haydi şimdi doğru rakamı bulup yazacaksın. Ah pardon, ne kadar temiz olduğunu ve kaç karat olduğunu da lütfen emin olun. Hani siz daha iyi bilirsiniz sonuçta. Her şey benim hakkımda, her şeyi biliyorsunuz ya. Hadi bakalım, rakam bekliyorum demiş. Üsluba bakar mısınız? Ve bu arada ne oyuncuyum ne de başka bir şeyim ülkede. Ülkede yani Türkiye'de. O yüzden ne yazarsanız yazın hayatıma dokunamıyorsunuz. Yazdıklarınızda ne işime engel olabiliyorsunuz, ne çevreme, ne de arkadaş çevreme, ne aileme. Çok şükür sizinle hiçbir işim yok. Çok şükür hayatımın zirvesini yaşıyorum her anlamda. Allah daha iyiye kavuştursun. Allah daha mutlu etsin. Daha çok sağlık versin. Ancak Şeyma Subaşı yani pes, pes. Keşke, keşke biraz daha, biraz daha medeni olabilsen, biraz daha üslubuna dikkat etsen, keşke o çirkin emojilere hiç yer vermesen, keşke bu kadar önemsemesen maddiyatı. 800 bin lira değilmiş de yanlış yazmış gazeteciler, markasını da yanlış yazmışlar yüzüğünün. Ondan çok çok daha farklıymış, çok çok daha değerliymiş, kıymetliymiş, çok çok daha. Hadi gidin öğren işini de öyle yazın filan falan. Yani Hayretler içinde kalıyor insan. Ve bu arada gazeteciler onun önünü mü keseceğini zannediyor falan, işine mi engel olacağını zannediyor. Bu arada ne oyuncum ne de başka bir şeyim ülkede. O yüzden ne yazarsanız yazın hayatıma dokunamıyorsunuz. Şaşkınlık. Yahu seninle ilgileniyorsa arkadaşlar, gazeteciler seninle ilgili haber yapıyorlarsa, Acun Ilıcalı'nın eşiydin, boşandın, ancak onun çocuğunun annesisin. Senin önemli olmanın, eğer önemliysen bir parça, tek nedeni bu. Acun Ilıcalı'nın çocuğunun annesi olman. Türkiye'nin en büyük medya patronunun, en başarılı medya patronunun çocuğunun annesi olman. Senin o önemin oradan geliyor. Oradan sen gazetecilerin haber konusu oluyorsun ve Türkiye'de insanlar Acun'la olan o ömür boyu devam ettireceğiniz bağlantı nedeniyle seni takip ediyorlar. Senin hayatını okuyorlar yazıldığı zaman. Tek sebep bu. Yoksa senin engin bilgi birikimin, engin sosyetenin içindeki, dünya setin içindeki baş tacı yapılman falan değil yani. Seninle ilgili haberleri yapılması ve insanların seni merak etmesi. O yavrucağın babasıyla olan bağlantın nedeniyle haberlere konu oluyorsun. Ama tekrar söylüyorum, Türkiye'nin en büyük medya patronuyla 10 sene aynı evi paylaştın. Ancak ondan hiçbir şey, gazetecilerle nasıl muhatap olunur, medyayla nasıl muhatap olunur, bu konuda hiçbir şey öğrenememişsin. Bu çirkin üslup hiç güzel değil, hiç doğru değil. O emojiler, söyleyemiyorum o emojileri. Ağzıma almam mümkün değil öyle kötü sözleri. O emojiler filan bambaşka bir şey. Bunu Mısırlı sevgiline de okusana, ben böyle yazdım ülkemdeki gazetecilere diye. Peki değerli takipçiler, sevgiyle, saygıyla.